Dar gelirli ailelerin geçimlerine düzenli şekilde katkı sağlayan aile destek ödemelerinin 2023 yılının Temmuz ayında sona ermesiyle birlikte hükümet tarafından şimdi de dar gelirliler için vatandaşlık maaşı verileceğinin ilk sinyalleri gelmişti. Vatandaşların arama motorlarında sık sık araştırdığı konu ile ilgili olarak verilen detaylara göre Aile ve Sosyal Hizmetler Eski Bakanı Derya Yanık, vatandaşlık maaşı ile ilgili detayları kamuoyu ile paylaşmıştı. Ardından ise arama motorlarında da, vatandaşlık maaşı nedir? Vatandaşlık maaşı kimlere verilir? Vatandaşlık maaşı için başvuru şartları belli oldu mu? Sorularının yanıtları ile ilgili araştırmalar da hız kazandı. Fotomaç'taki habere göre, pek çok kişi tarafından araştırılan vatandaşlık maaşı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın açıklamalarından sonra oldukça sıklıkla araştırılmaya başlandı. Dünyadaki dengeleri alt üst eden koronavirüs döneminde gelirleri düzensizleşmiş olan vatandaşların hesaplarına peş peşe ödenen aile destek ödemelerinin Temmuz ayında sona erecek olmasıyla hükümet, şimdi de vatandaşlık maaşı uygulamasını hayata geçirmek için çalışmalara başladı. Vatandaşlık maaşı detayları. Pek çok kişinin gündeminde yer alan söz konusu maaş ile ilgili olarak verilen bilgiye göre, pek çok kişinin cebini rahatan aile destek ödemelerinin Temmuz ayında bitecek olması sebebiyle yeni bir proje şeklinde duyurulan vatandaşlık maaşı, dar gelirli vatandaşlara verilmesi planlanan sosyal yardım projesi olacak. Açıklanmasının ardından gündeme oturan vatandaşlık maaşları ile ilgili olarak önemli açıklamalar yapan Aile ve Sosyal Hizmetler Eski Bakanı Derya Yanık, verilen aile destek programından elde etmiş olduğumuz tecrübeler ile önümüzdeki dönemlerde de söz konusu bu programı da sürdürmeyi arzu ediyoruz. Programımızı bir anlamda bütüncül bir çevreye dönüştürüp koruyucu ve önleyici sosyal yardımı da kapsayacak biçimde bir vatandaşlık maaşına dönüştürme ile ilgili çalışmamız bulunuyor. Bunu önümüzdeki süreçte de inşallah yeniden kamuoyuyla paylaşacağız, şeklinde konuşmuştu. 10 bankada resmen Haziran 2023 depremi. Garanti, Yapı Kredi, Ziraat, İş, Akbank ve 5 banka tek tek duyurdu. Hemen bakın. TOKİ Gazi Osman Paşa 2023 projesiyle şimdi de 431 yeni konut geliyor. TOKİ'nin İstanbul'daki bu yeni projesini kaçırmayın. Evde bakım maaşlarında son dakika Haziran 2023 şoku geldi. Ödemeler bundan sonra resmen böyle yapılacak. Hemen bakın.